Hello'larca merhaba. Hoş geldiniz. Bugün yaz yaklaşırken kalça çalışacağımız harika bir antrenmanımız var. Kullanacağımız ekipman işte bu hip band. Hip bandlar için önerim, e, lütfen bu ekipmanı olabildiğince hani kalın kumaştan bir şey seçin. Çünkü plastik olanları kayıyor arkadaşlar. Böyle dönüyorlar bilmem ne, çok can sıkıcı oluyor. Ben o yüzden böyle örgü olanlarını seviyorum. E, bu da mesela iki yıldızlı medium. E, eğer isterseniz kendinize göre üç yıldızlısı var bunun, hard veya işte tek yıldızlı light olanları var. Ama ben bunu seçtim. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle dizimin yukarısına, kalçamın aşağısına taktım ve ilk önce aşağı indim ve gövdem sabitken arkaya doğru küçük bir adım alarak çapraza doğru gidiyorum. yirmi tane. altı, yedi, sekiz, süper. dokuz, karnınız hep içeride. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, son dört, üç, iki, son kez. Uh, işte bu. Gluteal ateşleme sağladık bu sayede. Şimdi ikinci versiyonundayız. Yine çöktüm, squat gibiyim. Ve yana iki adım atıp geri döneceğim. on tane. bir, iki, bir, bir, iki, iki. bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uh, harika. Şimdi kalçanın güzel çalışması için her zaman önceliğimiz lateraldeki hareketler. Neden? Gluteal ateşlemeye fayda sağlıyor. Ah bilim ne güzel şeysin. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ay. Şimdi diğer taraf. Dizlerim bükülü, karnım içeride, omurgam uzun. Ayağımı yana açtım. Bir.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Bastığın yeri sabit tut. on, on bir, on iki, son üç, son iki, son kez. Evet. Şimdi squatlarımızı yapacağız. Omurgam uzun, sırtım dik, yirmi tane squat. Yaz geliyor. Madem ağırlığımız yok, o zaman daha yüksek tekrarlarla hareketi hissetmeye çalışacağız. bir, iki, çök, üç. Oturduğun, rahat oturduğun bir yer ama sırtını da dik tuttuğun bir yer. altı, yedi, sekiz, dokuz, bırakma. on, hadi on tane kaldı, bir şey yok. Son on. dokuz, hepinizi her hafta görüp antrenman programınızı takip ediyor gibi hissediyorum. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İşte bu. Evet. Şimdi buradayım. Ayağımı arka çapraza koydum. Arka çaprazdan ön ileriye uzatacağım. Arka çapraza ayağımı koydum. Şöyle düşünün. Köşede ayağınızı görmeniz lazım. Çöktüm ve yana açtım. Çöktüm ve yana açtım. iki, üç, dört. Karınlar hep içeride. beş, altı. Bırakma. yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi son beş tane. on bir, on iki, on üç, on dört. Son kez. Şimdi diğer taraftayız. Yine çapraza aldım adımımı. Ayağım önde. Çaprazdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yana aç. dokuz, on. Haydi beş tane. dört, üç, iki, son.
Evet. Şimdi yan bir şekilde koydum sandalyemi. Dizlerimi küçük büktüm. Ellerimle sandalyemden destek aldım. Dizlerim minik bükülü. Buradayım. Göbek deliğim içeride. Evet. İyice içeri çektim karnımı. Sırtımın pozisyonunu koruyorum. Geriye uzatıyorum. Bir, iki. Sırtım dik. Üç, dört. Kickback'ler her zaman kıymetli. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Geride kal. Yukarı bas. Bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harikasın. Şimdi diğer taraf. Omurgam uzun, karnım içeride. Bir, iki, kickback'ler gözümüzün bebeği. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi son beş. Uzat dizini arkaya. Üç, iki, bir, kal. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Bitti gitti. Şimdi lastiğimizle bir hareketimiz daha var. Uzattım bacağımı. Daire yerden kaldırdım. Bir, iki, üç, tekme, döndür. Dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bitiyor. Dokuz. Hadi son. Uh. Dizimi uzattım öne. Bir, iki, üç, dört. Tekme. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uh. Evet, şimdi biraz daha karında çalışacağız o sandalyeyle. Bakalım neler olacak. Öncelikle bu kadar yukarıda olmasına ihtiyacımız yok. Sandalyemizin yandan tutabiliriz. Bacakları karna çektik ve uzattık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Harikayız. Şimdi aynı mantık ama bu sefer ne yapacağız? Planklerimizi yapacağız. Ellerim matımın üzerinde. Ayaklarımı yukarı koydum. Evet, buradayım ve kaldım. otuz saniye. Karnım içeride, omurgam uzun. bin bir. on. Harikasınız. yirmi. otuz. Uh. İşte bu. Şimdi buna bir de diz çekmeler ekleyeceğim. Taktık ayakları. Ellerimiz matın üzerinde. on tane sağ ayak, on tane sol ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sefer yine sandalyemi karın çalışmak için kullanacağım. Dirseklerin üzerindeyim. Bacaklarım yana, diğer yana bir, iki, üç, dört, dört. Omuzlarım beş, beş, altı, altı. Hep göbek deliğim içeride. yedi, yedi. Kürek kemiklerim aktif. sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on. Uh! Hem lastiğimizle bacak çalıştığımız hem de sandalyemizle güzel karın çalıştığımız bu antrenmanın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine pazar günü görüşmek üzere. Herkese kocaman sevgiler. Hoşça kalın.